Hanımlar ve beyler ve sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve Payday ikinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, önceki aynen yine Affan var.
İkinci bölümde yine ben varım.
Yine Affan'la beraber oynuyoruz. Önceki ee, soygun başarıyla gerçekleşmişti. Ee, biz çok keyif aldık oynarken. Şimdi ikincideyiz. Bu sefer daha bilgiliyiz, daha biliyoruz.
İkincideki hedefimiz sessiz gitmek.
Aynen öyle.
Sessiz gitmek değil mi?
Bir saniye. Ne sessiziz?
Ne oluyor?
Çatışmayla <laughs> başladık zaten. Biz de dedik sessiz gideriz herhalde.
Ee, arkadaşlar e, işte istediğimiz <unintelligible>
Ne oluyor? Arkadaşlar plan değişti arkadaşlar. Sivil bu. Sivile sıkmıyoruz. Sivile sıkacak kadar kancık değiliz.
Sağlık olsun. Artık üçüncü bölümün başına.
Ama bu evet tek tek at.
Üçüncü bölümü çeker misin mesela?
Çünkü bakarız beğenilirse eğer e, buradan da söyleyeyim, eğer beğenirseniz serinin devamını istiyorsanız, daha çok Payday iki videosu istiyorsanız ve Affan'ı istiyorsanız <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Aha adam var. Gel bakayım aslanım.
Yalnız hakikaten bizim amacımız ne? Stay alive.
Şimdi e, stay alive until the escape şey
Aa, biz bölüm He, doğru, bir şeyden başladı. Bu ikinci, ikinci gün Ömer.
iki, aynen öyle.
İkinci günde kaçıyoruz.
E, arabalarla arabalardan ayrılıp böyle e, kaçmaya çalışıyoruz buradan.
Ya dur, çanta almadık mı?
İşte buradan çıkacağız.
Aa,
E, canlı kaldı.
Ömer çanta falan almadık.
Çanta falan almadık. Evet almamız lazım. Uzun atış, uzun atış, uzun atış rekor denemesi. Hop arkadaşlar. Kalkanlı mı o? Tamam denemiyoruz. <laughs>
Tutucu silah boşuna almışım ya.
Take it easy. Dur ben şunu arkadan basayım. Şey al şey. E, zımbırtı.
Lan niye ben sürekli bomba atıyorum? Şu oyunu bir türlü çözemedim he.
Ya yanlış yere attık. Ya o kendi bombamıza gittik ya. Yine vuruyoruz ama gel lan buraya. Lan niye ölüyorum? Aa. Biz ne? Öldün mü?
Ölmedim ölmedim, yaşıyorum.
Yaşıyorum. Ammo box var. İstediğin zaman alabilirsin ama zaten yerde adamlar da var. Dur bakayım şunu görebiliyor muyum?
Sen bu Ammo Box, Ammo Box'ı nasıl kullanıyorsun? Neye basıyorsun?
G'ye basılı tutup yere koyacağım. G'ye basılı tutup.
Medkit'i de öyle kuruyormuşum.
Bu niye önüme geçiyor ve yanlışlıkla vuracağım. Ben şuradan şurayı koruyorum. Alın bakayım, afiyet olsun.
Ömer biz ne yapacağız şimdi?
Şimdi buradan çıkmaya çalışıyoruz. O uzundan geliyor, uzundan.
Aa, biz çıkmaya çalışmıyoruz.
Solu dolu, solum dolu, solum dolu, solum dolu.
Hayatta kalmaya çalışacağız.
Aynen öyle, bunlar gelecek. Ben bir tane daha şunlara bir yiyecek atıyorum. Güzel. Halle, hallet buraları, hallet buraları. Şu baktığım yer keşke böyle flulaşmasa. Çok daha iyi olacak.
Gerçekçi olmaya çalışıyor. Sanırım yani.
Yani of, bilmiyorum.
Hiç, hiç silah falan kullanmadım.
Şuradan alamıyor muyuz? Şunları keşke alabilsek ya. Ha, levye ile adamın kafasına indirebiliyorum.
Dürbün kullansak belki daha rahat olur ya. Yani dürbün alsak falan.
İlerleyen zamanlarda seviye açarsak o olabiliyor. Temiz galiba.
Ha, araba gelmiş.
Arkadan arkadan yandan bir yerden. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir sakin olsunlar ya.
Bu çantaları atmamız gerekiyor.
Aa, göreve göreve geri dön diyor. Yiyeceğiz kafaya şey şey. Göreve kaybedeceğiz göreve. Bas bas bas. Lan lan nere? Lan ne oluyor ya?
Ya bunlar çantaları alıyor. Çantalarımızı alıyorlar.
Oo, ölüyorum ölüyorum ben ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Çaprazlama koş çaprazlama koş çaprazlama koş. Oo, bu çok zor.
Ömer o tareti alacaktım var ya.
Çok zor. Tarıtı koyamadık ki zaten önceki elde. Burada durup şunu koymamız... Allah!
Ömer alabildiğin çantaları al koş.
Ben düştüm. Aa, ben görüyorum. Siz bu, bu beni alsın.
Oradan alabileceğin kadarını al koş.
Ne yapıyor bu enayi acaba?
Ben de bilmiyorum.
Öyle fazla çanta alabiliyor muyuz? Yo.
Birden fazla alamıyorsun işte. Sıkıntı o.
Aldım ben çanta.
Al bir tane arabaya koş.
Oo. Dur bekle. Göreve geri dön diyor. İyi şey yapacağız. Kötü oldu. Her yerden biz hangi birine üç dakika içinde gitmemiz lazım. Kaybediyoruz. Oo, koş koş artık Affan. Artık yapacak bir şey yok. Şarjör marjör artık. Bas bas artık. Mermi de yok zaten. Koydun mu?
Tüm arabanın şeyini, tüm şeyi oraya koymamız gerekiyor.
Araba niye? Ha, biz şimdi gittik oraya bıraktık onları.
Arabaya binemiyor.
Dur dur arkada. Çık önden.
Daha fazlasına ihtiyacımız var. Hani bütün çantaları alacağız.
Ölüyorum ölüyorum.
Doymuyor.
Aha öldüm. Nerede bu?
You look like death, man.
Taser'ın kafasına gel lan buraya at. Ya Allah.
Ya senin ben.
Taser'a leveyle daldım.
Burası adam kaynıyor resmen. Bu ne?
Koş koş, bırak adamları. Ya Allah.
Ömer orada oradaki çantaların hepsini almalıyız. Ölüyoruz çünkü.
Giremiyoruz değil mi?
Ölme.
Aha mermi yok. Çok güzel. Çok mükemmel. Ne yapıyorsun lan?
Seçtiğimiz silahla mı alakalı acaba?
Ya bu mermileri alamamamız çok üzücü mesela.
Son bir tane mi kaldı?
Ben aldım mı çanta yeni?
Ömer çabuk. Çabuk koş koş. Son çanta bu. Hemen arabaya doğru koş. kırk saniye.
Araba yok. Şey çanta yok.
Boş ver, ben aldım bir tane çanta. Tamam kaçabiliriz, hadi çabuk.
Bende var mı çanta? Aa varmış bende çanta.
Al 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 atla. Hemen. Çabuk gir buraya.
<laughs> Hoppa işte bu. Bu çok kısa sürdü. Bu çok kısa sürdü.
Ye.
Öyle güzel oldu. Güzel oldu.
Üçüncü bölüme gör-
Evet arkadaşlar, bölüm iki de aynı şekilde. E, biz gizli yapacağımızı düşünürken meğer kaldığı yerden devam ediyormuş ikinci günde. Pataküte daldık, savunduk, geçirtmedik buraya canımız pahasına bu toprakları e, ayak bastırtmadık ve <laughs> yani soygunu gerçekleştirdik yani sonunda hiç bağlayamadık soygunla, evet. Çok mükemmel bir iş yaptık zaten. E, güzel bir çok zevk aldık yine. E, bölüm üç ile karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, hoşça kalın.
Görüşürüz.